Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Ses bilgisinin üçüncü testiyle karşınızdayız. Testimizi açıklamalar kısmına P D F formatında bıraktık. Bilgisayarınıza indirin, çözün. YouTube kanalımızda sadece dil bilgisi soru çözüm videoları yok arkadaşlar. T Y T Türkçenin bütün konuları, A Y T Edebiyat'ın konuları, dokuz, on ve on birinci sınıfa ait konularla ve diğer videolarla kanalımız dopdolu. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz videolardan sonra bizi desteklemeyi, yorumlarınızla, beğenilerinizle ve kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi ihmal etmeyin, unutmayın arkadaşlar. Bu emeğin karşılığı. Şimdi hazırsanız buyurun sorularımıza geçelim. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur diyor. A şıkkında dört sözcüğüne bakıyoruz. Aslında dört sözcüğü T harfiyle bitiyor. Bu sert sessizdir arkadaşlar. T harfinin D'ye döndüğünü görüyoruz. İşte buna biz ünsüz yumuşaması diyoruz arkadaşlar. B şıkkında anlattığı sözcüğüne bakalım. Buradaki dık ekinin dığı şekline döndüğünü görüyoruz. Dık sonunda K sert sessizdir. K harfinin yumuşayarak G'ye döndüğünü görüyoruz. Burada da ünsüz yumuşaması var. D şıkkına bakıyorum. Geceleri acımasız yargıç. Yargıç sözcüğü arkadaşlar aslında Ç harfiyle bitiyor. Bu Ç harfinin yumuşayarak C'ye döndüğünü, ünsüz yumuşamasının olduğunu görüyoruz. E şıkkında öğüt sözcüğüne bakalım. Öğüt sözcüğü de yine T harfiyle bitiyor. Bu sert sessizdir. Bu sert sessizin yumuşak sessize yani D harfine döndüğünü görüyoruz. Burada da ünsüz yumuşaması vardır. Ünsüz yumuşamasının bulunmadığı şıkkımız C şıkkıdır. Doğru cevabımız C şıkkı. Soru iki. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Kaybolmak sözcüğüne bakalım. Bu kelimemiz arkadaşlar neydi? Kayıp sözcüğüydü değil mi? Kayıp olmak. Yardımcı fiili aldıktan sonra bu birleşme esnasında burada ı sesinin düştüğünü görüyoruz. Burada ünlü düşmesi var diyebiliriz. Ünlü düşmesi. Affetmek sözcüğü, af sözcüğü etmek yardımcı fiilini aldığı zaman burada da bir ses olayı meydana geliyor. Ünsüz türemesi var burada da arkadaşlar. Burada da ses olayı var. Pembeyi derken bu sözcüğün aslı pembedir. Buradaki N sesinin daha sonra M'ye döndüğünü görüyoruz. Bu olaya N M değişmesi diyoruz. Pembe sözcüğü pembeye dönüştü. N harfinin M'ye döndüğünü görüyoruz. Diyordu sözcüğüne bakalım. Demek sözcüğü daha sonra üstüne yor ekini almış, sonra başka bir kip eki almış. Yor şimdiki zaman ekini aldıktan sonra diyordu şekline dönüşüyor. Buradaki e ünlüsünün i'ye dönüşmesine ünlü daralması diyoruz.
Hissiz sözcüğüne bakalım. İsim soylu bir sözcüktür his sözcüğü. Daha sonra isimleri olumsuzluk yapan siz yapım ekini almış. Burada herhangi bir ses olayı yoktur. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiş. Üçüncü soruyla devam edelim. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Yağmur çisil çisil üstüme yağar. Herhangi bir şey yok. Tabiat kardeşim yasıma ortak. Şehrin üzerinde uçan bulutlar. Şehir sözcüğü. Burada bir ünlü düşmesi var değil mi? Bu şehirdir. İn ekini aldıktan sonra bir ünlü düşmesi olur burada. Serviler ucunda sallanan bayrak. Uç sözcüğüne bakalım. Aslında bu kelime uç şeklinde karşımıza çıkıyor. Fakat burada bir ünsüz yumuşamasının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. B şıkkındaki ünlü düşmesini bulduk. Daha sonra ünsüz yumuşamasını bulduk. Burada koruyucu ünsüz yani kaynaştırma harfi var mı? Üzeri sözcüğüne bakalım. Onun üzeri şeklinde. Üzerinde sözcüğün köküyle halekini birbirine bağlayan bu harfimize kaynaştırma ünsüzü diyoruz. Koruyucu ünsüz olarak adlandırılmış, bunu da bulduk. Şehrin üzerinden şeklinde şehir sözcüğü ünsüz harfle bitiyor. Üzerinde sözcüğü ünlü harfle bitiyor. Bunların ikisini birleştirerek okumaya da ulama diyoruz. Ulama da var. Burada ünsüz türemesine rastlamıyoruz. Doğru cevabımız D şıkkında verildi. Soru dört. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yok? Bu emel gurbetinin yoktur ucu diyor. İlk önce gurbet sözcüğüne bakıyorum arkadaşlar. Gurbet kelimemizin kökü. Gurbeti derken bir iyelik eki almış. Daha sonra bir kaynaştırma harfi almış. Sonra bir ilgi eki almış. İki tane ünlü eki birbirine bağlayan buradaki ekimizin adına kaynaştırma harfi diyoruz. Daha sonra yoktur sözcüğüne bakalım. Aslında bu dır dir ekidir. Yoktur diyor ya, dır dir ekidir arkadaşlar bu ek. Buradaki D harfinin T'ye döndüğünü, ünsüz benzeşmesinin olduğunu görüyoruz burada. A şıkkındaki kaynaştırma ünsüzünü bulduk. E şıkkındaki ünsüz benzeşmesini bulduk. Uç sözcüğüne bakalım. Uçdur bu. Daha sonra ucu şekline dönmüş, yani ünsüz yumuşaması var. Fakat aşağıda ünsüz yumuşaması söylenmemiş. Ulamaya bakalım. Yollar uzar şeklinde ünsüz harfle bitiyor. Bu da ünlü harfle bitiyor. İkisini birleştirerek okumaya ulama diyoruz. Burada ulama da var. B şıkkını da eledik. Kalp üzülür, ömrü oldukça diyor. Ömür sözcüğü burada bir ü ünlüsü var. Bu sözcük ünlüyle başlayan bir çekim eki aldığı zaman ortadaki ü ünlüsü düşüyor. Yukarıdaki dizelerde ünlü düşmesi de vardır. Dizelere baktığımız zaman arkadaşlar burada yor ekini görmüyoruz. Ünlü daralmasının olduğu yerde yor eki olması gerekiyordu veya Y ekinin olduğu yerde ünlü daralması arıyoruz. Ünlü daralması yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir.
Soru beş. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı vardır diyor. Bir sözcüğü üstüne cik ekini almış. Arada bir i ünlüsünün türediğini görüyoruz. Biricik. Buna ne diyorduk? Ünlü türemesi diyorduk. Az sözcüğü üstüne cık ekini almış. Sonra arada bir ı ünlüsü türemiştir. Bu da yine ünlü türemesi. Dar sözcüğü üstüne cık ekini almış. Sonra arada A ünlüsünün türediğini görüyoruz. Ünlü türemesi. Genç sözcüğü üstüne cık ekini almış. Burada da yine E ünlüsünün türediğini görüyoruz. A, B, C, D şıklarında ünlü türemesi olmuş. Küçük sözcüğü ise arkadaşlar üstüne bir cık cik eki almış. Küçükcük şeklinde dememişiz bunu. Küçücük şeklinde söylemişiz. Buradaki ses olayı ise ünsüz düşmesidir. Evet, farklı ses olayının kullanıldığı cümlemiz E şıkkında vardır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kaynaştırma ünsüzü kullanılmamıştır? O sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Zamirleri çekim eklerine bağlar. O, onun şeklinde. Evet, buradaki kişi zamirini ilgi ekine bağlamış arkadaşlar. Şuradaki harfimiz kaynaştırma harfidir diyebiliriz. Herkese ikişer elma versin. Evet, burada Ş ekinin de kaynaştırma olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ş kaynaştırma eki genellikle bu üleştirmelerde kullanılıyor arkadaşlar. İki sözcüğü R R yapım ekini alıp sıfat tamlaması kurarken bu araya Ş kaynaştırma ünsüzünün geldiğini görüyoruz. C şıkkına bakalım. Senin kitabını dün eve götürmüşüm. Sen sözcüğü üstüne senin derken bir ilgi eki almıştır. Buradaki ekimizin adı ilgi ekidir. Kitap sözcüğü kelimenin köküdür arkadaşlar. Kitap tabii ki ünsüz yumuşaması olmuş. Senin kitabın. Buradaki ekimizin adı iyelik ekidir. Daha sonra bu sözcük üstüne bir de belirtme hal eki almıştır arkadaşlar. Şuna da belirtme hal eki yazalım. Ev sözcüğü üstüne yönelme hal eki almıştır. Burada kaynaştırma yok. Götürmek sözcüğü üstüne kip eki almış. Daha sonra şahıs eki almış. Burada da kaynaştırma yoktur. Demek ki kaynaştırma ekinin kullanılmadığı şıkkımız C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. Her şeyimi derken şey, şuradaki im eki iyelik ekidir arkadaşlar. Buradaki ekimiz ise belirtme hal ekidir. Kardeş sözcüğünün üzerinde iyelik eki var. Daha sonra lale edat kullanılmış. Paylaşmayı, paylaşmak sözcüğü üstüne isim fiil eki almış. Daha sonra bir kaynaştırma eki almış. Yani buradaki fiilimsi ekiyle belirtme hal ekini birbirine bağlayan ekimizin adına kaynaştırma, kaynaştırma harfi diyoruz. E şıkkında bu ceketi başkasından mı aldın? Başka sözcüğüne bakıyoruz arkadaşlar. Başka sözcüğü üstüne bir iyelik eki almış, bir de hal eki almış.
Bu iyelik eki ve hal eki birbirine bağlanırken S kaynaştırma harfi kullanılmış bir. Aynı zamanda N kaynaştırma harfi kullanılmış. Yani E şıkkında iki tane kaynaştırma harfi kullanılmış. Doğru cevabımız C şıkkıydı. Soru yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yapım eki alırken ses düşmesi olmamıştır diyor. A şıkkı bu masalar ve sırlar, bundan hemen kaldıralım. Kelimenin kökü kalkmak arkadaşlar. Dır yapım ekini almış. Kaldırmak şekline dönmüş. Bu yapım ekini alırken buradaki K ünsüzünün düştüğünü görüyoruz. Evet, burada bir ünsüz düşmesi var ve bu yapım eki alırken olmuş. Birinci cümleyi bu şekilde elemiş olduk. Ödevlerini bitiren çocuklar bahçede top oynuyor. Oynuyor sözcüğüne bakıyoruz. Kelimemizin kökü oyundur ve bu sözcük A yapım ekini almış, oynamaya dönmüş. Oynamak sözcüğü yapım eki alırken ortadaki U ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Burada da bahsedilen mevzu var. C şıkkında küçülmüştü sözcüğüne bakalım. Küçük sözcüğü üstüne L yapım ekini almış ve küçülmek şekline girmiş arkadaşlar. Burada yine K ünsüzünün düştüğünü görüyoruz. D şıkkında başlıyordu sözcüğüne bakalım. Baş sözcüğü, daha sonra başlamak ve başlıyor. Şimdiki zaman ekini almış. Başlıyor şekline dönmüş. Burada herhangi bir düşme olmamış. A ünlüsünün I ünlüsüne döndüğünü görüyoruz. Buna ne diyorduk? Ünlü daralması diyorduk. Demek ki burada ses düşmesi değil, daralma olayı var. Yani doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. E şıkkına bakıyorum. Sararıyordu. Bu sözcük aynı zamanda üniversite sınavında soruldu. Sarı sözcüğüdür arkadaşlar. Üstüne ar yapım ekini almış. Sararmak şekline dönmüştür. Bunu biz sararmak şeklinde ifade ediyoruz. Yapım eki alırken I ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Ses düşmesinin bu sözcükte olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı. Soru sekiz. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde ünsüz yumuşamasının örneği yoktur? A şıkkında dert sözcüğü T ile bitiyor. T'den D'ye döndüğü için ünsüz yumuşaması. B şıkkında dip sözcüğü aslında P ile biter. Fakat ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman dibi şeklinde ünsüz yumuşaması. C şıkkında çocuk sözcüğü K ile biter. Fakat ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman yumuşak G'ye dönmüş. D şıkkında diyen bilmez, bilen demez herhangi bir yumuşamanın olmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız D şıkkında verildi. E şıkkında yiğit sözcüğünün T ile bittiğini fakat ek aldıktan sonra D'ye dönüştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımızı verdik.
Soru dokuz. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Birisinin derken burada arkadaşlar birisinin şurada bir kaynaştırma harfinin olduğunu görüyoruz. Var mı aşağıda kaynaştırma harfi? Evet, E şıkkına saklanmış kaynaştırma harfini gördük. Kırıldığı demiş arkadaşlar. K sesinin G sesine döndüğünü görüyoruz. Çünkü bu ekimiz dık dik ekidir. Bu ekin aslı budur arkadaşlar. Ünsüz yumuşamasına örnekte var. C şıkkını da eledik. Anladığımda da yine K sesinin G'ye döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması var. Nerede sözcüğüne bakalım. Burada nerede şeklinde aslında bu sözcüğümüz. Nerede sözcüğünde de E ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Yaptığım sözcüğüne bakalım. Bu sözcüğün üstüne aldığı ek dık dik ekidir. D sesinin T'ye döndüğünü, ünsüz sertleşmesi ve diğer adıyla ünsüz benzeşmesinin burada olduğunu görüyoruz. B şıkkında ünsüz benzeşmesi var. Nerede sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar burada da E ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Ses düşmesi, ünlü düşmesi. Evet, burada ses düşmesi olarak verilmiş arkadaşlar. Bunu fark etmedim. Ünlü düşmesi aradım ben burada. D şıkkında da ses düşmesi verilmiş. A şıkkında ünsüz türemesi diyor. Bu cümlede ünsüz türemesine rastlamıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Soru on. Yukarıdaki dörtlükte geçen altı çizili sözcüklerin hangi ikisinde ünlü düşmesi vardır diyor. Hemen birincisine bakıyorum. Ufuk sözcüğüdür bu, değil mi? Ufkum şeklini aldığı zaman burada, burada bir ünlü düşmesinin olduğunu görüyoruz. Renk sözcüğü, burada ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Devir sözcüğünde herhangi bir olay olmamış. Başlıyor sözcüğü başlamaktır bunun aslı, değil mi? Bununla ilgili örnekler çözdük. Başlıyor, başlıyor şeklini alır. Buna ünlü daralması diyorduk arkadaşlar. Yor, şimdiki zaman ekinin olduğu yerde görülüyordu. Ömür sözcüğüdür arkadaşlar. Burada da ek aldıktan sonra ü ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Söylüyor, burada da ünlü daralmasının olduğunu görüyorum. Söylüyor şeklinde söylemektir bu kelime. Bu neye dönüşmüştür? Söylüyor şekline dönüşmüştür şimdiki zaman ekini aldıktan sonra. Demek ki ünlü düşmesinin görüldüğü şıklarımız bir ve beştir. O da B şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, böylece bir testimizi daha bitirdik. Yeni testlerde buluşalım. Kendinize iyi bakın, sevgiyle, mutlulukla kalın.